Ezan, hadi ezan. Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ezan, hadi ezan. Ama bir de 11 civarında Kur'an okumaya başlandı artık ve her CHP milletvekili meclis katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetvayı da kendileri veriyor. Türban için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen baş, baş için beyaz çarşaf giyiyor ve ortaya çıkıyorlar. Bunu utanmazlıktır arkadaşlar. Toplantıda dile getirilen görüşler tahammülsüzlük örneği olarak kayıtlara geçti. Katılımcılar başörtülere karşı verdikleri mücadeleyi anlattı o kafalarına saten kırıl kırıl başörtülerini takıp başları dik bir şekilde yanımızdan geçişlerini hazmedemiyorum. Biz oralara gittiğimiz zaman bunlarla birlikte oluyoruz. Dernek üyeleri imam hatip liselerine de şiddetle karşı ailelere çocuklarını imam hatipten almaları için para teklif ediyorlar. Dedi ki arkadaş çocuğunu alalım biz istiyoruz, Biz onu koyalım normal liseye. Bursun'un İstediklerini parayla elde edemeyince burs kesiliyor. Okul dışında başörtüsü takan öğrenciye yapıldığı gibi. Özendiremeyeceğimizi anlayınca burs da Katılımcılardan biri yanında çalışan kadının o verdiği partiyi sorguluyor. Sözleri halka bakışını da ortaya koyuyor. Ona göre temizlikçi kadın ülkesinin istikrarını düşünemez. Ya ya ertesi gün Atatürk'e verdim abla. Niye evladım artık? Ev, köklerde yazar şunu yaptık bunu yaptık. İstikrar var. İstikrar senin neyin Şimdi ne istikrar senin ya? Üniversiteli Kadınlar Derneği yöneticileri başlattıkları mücadeleye muhtarları da katmak istiyor. Böylece mücadeleyi tabana yaymayı planlıyor. Ancak bunun bilinmesini de istemiyorlar. Seçimler geliyor. Muhtarları elde etmek zorunda. Sadece muhtarları ve mahalleleri elde edersek işi var. Arkadaşlar. Ama bunu medyaya yazmadan kendi aramızda ve bütün bulunduğumuz alanlarda her yerde bizim kafamızdaki muhtarlar, çoğu kadın olmalı erkekler de bizim kafamızda erkekler de.